Evet arkadaşlar, merhabalar hepinize. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu Duty'de bırakmıştım.
Чего расскажешь хорошего?
Duty'den karşıya geçtim şu ana göreve doğru gitmek için. Evet, ateş sesi geldi, hemen uyarıyı veriyor. Ama önce şuraya gitmeden önce şuradan bir gidip, bak şurada bir alan var, şurayı keşfedip bir de şu Duty demişim pardon. Ordunun yerini çok merak ediyorum abi. Oraya bir bakacağım. Dostum niye kötü kötü baktın? Aa, ne kadar bu? Gerek yok. Abi herkes bundan soruyor ya. Sana güzel para ödeyeceğim. Neyse alalım. Denk gelirse seni bulurum abi. Şu taraftan gidiyorum. Hadi bismillah. Aa. Hava sarıydı, bir anda böyle bembeyaz oldu. Oha abi, kaç tane anomali var burada? Bakın 3-5 tane yan yana. What? Hem de o keşfedilmesi gereken yerde sanırım orası. Aynen abi. Tamam. Orayı keşfetmiyoruz. Ben şu taraftan bir gideyim. Allah, radyasyon. Hayır. Hadi bit artık. Abi radyasyon aldım ya. Şu saf su galiba iyi geliyordu. Bayağı da bir saf suyum var. Punk. İç bakayım. İkisi de gitmesi lazım. Ha, yemek şeyi de gitmedi. Her neyse. Şöyle kaydedeyim oyunumu. Sürekli kaydediyorum çünkü her an böyle bir anomali çarpabiliyor. O yüzden. Bir şey nefes alıyor sanki ya. Evet, anlayamadım. Evet, boş. Ha, çok iyi. Oo, tam bir loot bulduk yalnız. Böyle yiyecekler falan kolay kolay çıkmaz abi bu oyunda. Şimdi ne tarafa gitmeye bakmak istiyorum önce. Tamam, şurayı keşfedip oradan yoldan şöyle gideriz. Süper. Ha, bu silahı bayağı bir sevdim. Aslında şöyle bir dürbün falan da takılabilse, lazer falan. Çok çok güzel olurdu ama. Şurada bir ateş görüyorum. Çok pardon. Şu sesi bir tık kısacağım ya. Çok fazla ses var sanki. Aslında en aşağıda duruyor ama anlayamadım. Dostum kolay gelsin.
Да ты рассказывай.
Güzel. Güzel görev. Her zaman iyidir.
Şimdi görev yapıyorsun, hani 7000 10.000 güzel para veriyor gibi duruyor ama her şey o kadar pahalı ki. Aslında hiç de güzel bir para değil. Kazanması çok zor. Ha, Zula bulduk. Vay, bunlar bayağı pahalı. Çok güzel. Şu kırılıyor ama kırılmıyor. Okey. Güzel. Şimdi bir saniye, şu aldığım görev yakın bir yerde mi? Şurada. Tamam, oraya hemen gitmeyeceğim. Şunlara da bakalım. Güzel. Oğlum ne oluyor ya şu evde? Güzel. Hiçbir şey olmamasından iyidir. Aha. Çok iyi. Şimdi evlerin içinde anomali çıkacak diye korkuyorum. Köşelere dönerken. Herhalde o kadar da koymamışlardır. Okey. Şurayı çok merak ettim abi. Oğlum bu ne lan? Şöyle geçsem. Daha. Ve dedektör hemen uyarmaya başladı. Kesin burada değerli bir şey var. Gördünüz mü değerli? Eyvah eyvah. Aa. Oğlum ne var orada ya? Şu diğer pencereden bakacağım. Oha. Baca gibi bir şey var, anlayamadım. Oh, evet. Ordu yeri şurada sanırım. Ukrayna hükümeti diyor. Abi şu orduyla Dutiler beni bayağı bir korkutuyor ya. Çünkü zırhları falan çok iyi. Yani sadece onlara dost olmam gerçekten oyunu güzelleştiriyor. Otomatik gaz gelişmiş bul. Tamam, onu biliyorum zaten. Şunlar dost herhalde. Yani ordunun bölgesi olduğu için buradaki herkes dosttur diye tahmin ediyorum. Yani kolay kolay bandit falan bilmiyorum çıkar mı? Hop. Zula'da mı? Yes. Gayet hoş. Dostum.
Слушаю тебя.
Merhaba kardeşim. Bazı öldürmek ister misin? Tamam, güzel. Görevler dolsun abi. Çünkü harita zaten küçük. Yani ilerlerken hepsini yaparız tek tek. Abi bu girişe gelmedim mi daha ya? Evet. Yolu takip ettim, oraya varıyorum. Buraya gitmeyelim. O tarafta büyük ihtimalle bir görev falan buluruz. Şu otobüsün içine bakacağım. Girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Güzel.
Oo, çok iyi. Burası korunaklıymış ha. Yani öyle yaratık falan geldiğinde bilmiyorum. Burası bayağı bir işe yarar gibi duruyor. Yine dostlar.
Ты рассказать?
Merhaba dostum. Benim istediğim bir iş var mı? Güzel. Çok iyi. Bir zula daha mı dedim. Tamam, şuradan içeri giriyoruz sanırım. Sen şu yorulmamak için bir yudum yemeğimi yiyeyim. Şöyle tek kalmış. Ha, bunu bulmuştuk zaten az önce. Yemek yerken koşuyorum. Kolay gelsin dostum. Hop, pardon. Şunu ben indireyim de. Adamların elinden bir kaza çıkmasın. Bu ne ya? Bat. Çok güzel bir anormal oluşum. Yaralı özellikleri yoktur. Radyoaktif değildir ve oldukça ağırdır. Uf, 3 kiloya 2,5 kiloya yakın. Koleksiyonlar için değerlidir. Allah Allah. Güzel, satarız. Aha.
Я тебе вряд ли что интересное расскажу.
Konuşamıyorum.
Иди-ка ты лучше с главным.
Güzel. Şurası niye böyle parlıyor ya? Devasa bir anomali varmış gibi. Ya da sıcaktan mı? Oha. Oğlum bu ne lan? Eyvah eyvah. <clears throat> Bakın her yerde bir elektrik kaçağı var. Şurada da bir anomali var gibi. Şuraya bir çıkıp bakmak istiyorum ya. İnşallah ölmeyiz. Evet. Korunaksız bir kule. Psst. Oha abi, şu duvarlara bakar mısın? Oğlum burası Duti'den daha mı korunaklı ya? Tam bir ordu üstü yapmışlar. Güzel, beğendim. Nice. Gayet güzel. Şimdi ne tarafa gideceğim? Şimdi şurada bir doktor var. Huymeyer. Sağdan gideceğiz. Tüccar var. Ondan sonra şu önemli kişilerle konuşuruz. Ya da ilk önce önemli kişilerle konuşalım. Şurada bir anomali gördüm. Merhaba dostum, bana görev verebilir misin?
Мэн, поговорить нам с тобой нынче не светит.
Şu neymiş? Bakamıyoruz. Dostum kolay gelsin. Ekipmanlarını düzeltmeye ihtiyacım var. Şunu kaça düzeltirsin? Abi sen ne diyorsun ya? Şunu satayım. 35 mi? Sat, ağırlık yapmasın. Şimdi tamir edilecek bir şeyim var mı? Benim şu var. Bir de bıçağım var abi ya. Ama bu da gider ya. Ha 1200. Ha, tamir et gitsin. Şimdi burada büyük bıçak bulursam onu alacağım. Aslında tamir etmesem daha iyiydi. Hey ne oldu? Rehbere ihtiyacım var. Aklımda tutacağım. Ha, bir yere götürme şeyi. Yok canım sağ ol. Gerek yok. Oo, içeride bayağı bir şey var ama burası kilitli. Özür dilerim. Yanlışlıkla zorladım. Abi şunlar ne garip değil mi? Birinin mekana girip şunları kırıyorsun ya. Sanki başkasının malına gasp ediyormuşsun <laughs> hissi veriyor. Bilmiyorum. Bence o kutuları başka yerlere koysalar daha iyiydi.
Чувак, иди вон лучше с
Merhaba dostum.
Я тебе вряд ли что
главным пообщайся.
Konuşamıyorum.
Интересное расскажу. Иди-ка ты лучше с главным беседуй.
Error vermiş televizyon. Evet, bu yetkili bir abimize benziyor. Mekan güzelmiş ha. Oo, nargile falan. Merhaba dostum. Zombi saldırısı. Al şöyle. Güzel. Grupları değiştirmek istiyorum. What? Yok babacım sağ ol. Benim grubum gayet iyi. Şöyle bir save alalım. Güzel, bayağı bir görev topladık. Bayağı para toplayacağız gibi hissediyorum. <clears throat> Şöyle koşarken bir anomaliye dalmayalım. Şimdi tüccar ilerideydi, doğru mu? Aynen. En dipten sağa döneceğiz. Şuralarda bir şeyler. Lütfen bir zula. Güzel. Ha, zulalar da var. Hiçbir şey vermiyor ya. Hani şu sattığında şöyle 2000-3000 yapacak. Merci. Şimdi buraya çıkmaya gerek var mı? Çıkalım. Belki hayatımın en büyük şeyini bulurum burada. Bu ne? Aa, kol var. Çekelim mi? Şöyle bir save'leyip. Çekemiyorum. Bir an çekebileceğim zannetmiştim.
Evet. Ticaret yeri ops. Abi çok fazla çimen var ya. Bir anomaliye kafa atacağım diye tırsıyorum. Ticaret yeri burası mı? Dostum sen baya... Yaparım. Yaparım. Ticaret yes. Şimdi şu gereksiz şeyleri üstümden vereyim gitsin ya. Şu pompalılarla bir işim yok şimdilik. Başka şununla işim yok. Bu bunların. Bunları zaten kullanmıyorum. Ver. Şunlar da biraz azalsın. Çikilatlar mikilatlar kalıyor. Şunu ver. 2000. Şu neymiş? Oha! Oğlum kaç para yapıyor bu? 3000 mi? What? 3030. Abi satsam mı ya? Ağır da bir şey ama. Daha fazla para alabilir miyim? Konu o. Satacağım ya. Şimdi üzerimde fazla ağırlık istemiyorum. Vay anasını, onlardan sürekli bulsak çok çok güzel olur. Aa, burada bir pompalı varmış. Aa, 16.000 mi? Oğlum bende bu vardı. O tamir ettirmesi 30.000, 30.000'e yakındı yani. 0 16.000'miş. Enteresan. Güzel. Para biriktirdiğimde bunu kesin alacağım abi. Çünkü pompalı aşırı lazım. Bu diğer silahlar çok fazla mermi harcıyor. Şöyle yiyeceklerime bakayım. İçecek olarak tamamız. Yiyecek olarak pek bir şeyimiz yok gibi. Şöyle 3 tanesini alayım ben. Güzel. Tamam, şimdilik yeter gibi. Şöyle bir save alalım. Okey. Şuralarda bir şey. Çok güzel. Tamam. Sanırım buradan çıkabiliriz. Tamam, önemli kişiyle de konuştuk. Tamam, gidebiliriz. Evet, çıkıyoruz. Şimdi önce şöyle bu yemeğimi gömeyim. Şu açlığım bir azalsın ya.
Harika. Yalnız ne tarafa gideceğime bakmadım. Abi çok acayip bir hava var burada ya. Böyle sarımsı. Sanki böyle bir radyasyon, bir etki var gibi. Tuhaf. Şimdi bayağı bir görev aldık. Buraya sonra gideceğim. Zombi saldırısı için yardım istiyor. Güzel. Bu görev eğlenceli gibi. Önce şu ana göreve bir gideceğim yalnız. Buraya bakmıştım.
Ну рассказывай, я весь внимание.
Sürekli bir çatışma sesi duyuyorum. Ops. Şuradan da gidebilirim sanırım. Abi çok radyasyon var ya. Burada hava leş. Yalnız pek yaratık görmedim. Ordu buraya bayağı bir hakim olmuş gibi duruyor. Uf, o ne lan? Oha. Ya bu oyun gittikçe ilginç bir hale almaya başladı. Aa, şurada bir kulübe var bakın. Allah Allah. Ops. Çatışma var. Dur bakayım, şimdi gitmeyeyim oraya da. Şu görev yerinden geliyor ya. Ops. Dostum iyi misin?
Слушаю тебя.
Bana kendinden bahset. Bakayım.
Эй, прикрой меня!
Bir saniye, görev güncellendi. Görev alacağımız adam bu galiba. Oo. Abi FPS'im niye bu kadar düştü onu anlamadım. Oğlum kim dost kim düşman? Hepsi düşman.
Наш подставился!
Ah. Dur bakayım, yanlış kişilere vurmak istemiyorum. Sonra orduyla papaz olmayalım. Bana da sıkıyorlar. Ops.
Ну, пришел твой последний час. Уж я тебя... Чувака
Ah.
Ты урод! Ты покойник, понял?
Hadi. Neredesiniz abi, görmüyorum.
Кушай, скотина!
Yalnız var ya bayağı bir loot çıktı bunlardan. O ne lan, zombi mi? Ops. Çatışma sürüyor. Ha, bu silah beni öldürecek ya. Şu ateş açanlar kim ya zombi haricinde? Bak bak bak. Abi kendi adamlarımı sıkacağım diye korkuyorum. Bir zombi daha var yalnız burada. Zombi sesi duyuyorum sanki. Abi adamlar orada can veriyor, ben. <laughs> Hala bitmedi ya. O bir kişiyi öldüremiyor musunuz? Allah aşkına kaç bakayım, kaç. Ha, bu şey görevi galiba. Zombi silahı görevi bu. Az ileride bir görev daha vardı, zombi silahından koru diye. Tam onun üstüne denk geldi sanırım. Bayağı da var lan. Hiç mermiye acımıyorum şu an. Oha, gördünüz mü? Şuraya bakın. Ops. Senin kanaman var gibi. Sen bizden misin sadıcım? Abi biri bana sıkıyor ya. Of, öldüm. Öldüm. Ulan şerefsiz, o nereden çıktı? Normal insan da varmış. Gardımı düşürdüm, Allah kahretsin. Neyse, güzel yerde seyredim Allah'tan.
Şurada bir lavuk var. Allah Allah, enteresan. Ben şunları toplasam mı arada ya? Kaybolacak diye tırsıyorum. Evet maşallah.
Красиво завалился!
Evet, bayağı bir şey çıkıyor gibi gözüküyor ama aslında çıkmıyor.
Слышь, от меня не уйдешь!
Güzel. Bazıları zengin. Pompalının durum bayağı iyi. Evet, 53 kiloyum şu an. Görev bitti. Evet, ben burada cepçilik yaparken adamlar görevi bitirdi. <laughs> Hakkınızı helal edin hacılar. Evet, pompalı mermisine artık ihtiyacım var. Durumu çok iyi pompalının ya, şaşırdım. İlk defa o kadar iyi durumlu bir şey çıkıyor. Ya bu görev zevkliydi işte gerçekten. Of, silah çok iyi. Dürbün mürbün falan. Şunu salla. Okey. Şu ara ara sevdiği oğlum çok insan var. Ben ufak bir kesme yapacağım ya. Arkadaşlar rahat bir 10-15 dakikadır loot topluyorum. Bakın param 65 bine geldi. 98 kiloluk loot topladım abi. Ya da 50 kiloluk diyeyim, hani bende de biraz bir şey vardı. İnanılmaz. Şimdi bunları da satacağım. Şu görevimi bir teslim edeyim.
В общем, выкладывай.
Gel. Evet, görevimi de teslim ettim. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Ya bir sonraki bölümde bunları falan satmış bir şekilde oyuna başlayacağım. Büyük ihtimalle yeni silahlar falan alırım artık. Çok çok iyi oldu bu. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Boş.